Hello guys. Oh, Gwen, Gwen, Gwen.
Hello.
Mi amor.
Ne oynayayım Kerem?
Hell.
Söyle alacağım.
What?
Ben Cypher oynayasım var abi.
Ben ne oynayayım?
Are you
Sen de ne oyna biliyor musun?
What?
the the famous one?
Jet oynayayım mı?
Ben Chamber oynayacağım ya da vazgeçtim.
Uh, what?
Not the famous Gwen.
Sen de Jet oyna hadi harbi.
Uh, Türk müsün?
Yes kaka. Türk'üm.
Türk Türk müsün lan?
Türk'üm. Ne oldu?
<laughs> K K V L.
Habibi, Habibi.
Gel gel takip et kanalı hadi.
Türkler direkt V L yazıyor sonuna. Ya da V L R.
E, oğlum nick'i alamadık ki. Nick kapalı kaka.
Aa. Dayı Pren mi?
Evet.
Ha.
Belki biri daha Türk. Abi kimse bana seni seviyorum demedi. Seni seviyorum der misin? King elli sekiz. Ya şimdi S M var, S M var. Aleykümselam Koren Rey. Hoş geldin.
Sevmiyorum desen ayrı bir dert amına koyayım.
Int kaç M S? kırk sekiz.
Seviyorum desen yine ayrı bir dert.
Harbiden yani manitam mıyım oğlum ben senin seni seviyorum diyeceğim. Hayırdır amına.
<laughs>
Yok gelmez bugün. O bir kereydi. Haftada bir gün o, o tarz oyunlar oynayacağım.
<clears throat>
Bakın haftada bir gün.
Grubu alsana beni Can.
Bokunu çıkartmayacaksın. Yeter lan.
Gwen mi amor.
Aynen.
Um, I will watch here, here,
Ne fazla ne eksik.
Haftada bir gün.
Oy.
Okay.
here. But they can cross because um.
Şerif mi Ghost mu?
One star for here and here.
Çabuk söyle.
Jet oynuyorsan Şerif ya.
Şerif mi Ghost mu?
Şerif iyidir.
Tamam aldım Şerif. Niye A tek?
B.
Oh. I'm rotating.
Can smoke.
Yeah.
A mı B mi? Ben anlamadım ki.
Ben de çözemedim o muhabbeti.
Are they playing? Yeah, they're playing.
Enter side.
Bu ne yapıyor oğlum? Dayıymış bu am. Ananı s- Oğlum bu işe bak.
Holy shit.
Yerde kal. Acıdı mı?
Smoke'ta.
Side, side, yeah.
Biliyorum biliyorum.
Side, side, left side.
Bien, bien.
Oh
Ente.
Man,
Biliyorum da o jete koysam
enti.
I'm so sad.
aldım eli biliyor musun? O jete teki koysam Breach'e de koydum.
Vallahi iyi döndürüyordun ha. Evet evet güzel olsun enti.
Neler yaşıyor? Oğlum ben sayda taradım.
Nice try, Jet.
Breach geldi ikinizi de öldürdü. Ben yoksa o Breach'i öldürürdüm. Seni öldürtmezdim biliyor musun?
Enti ya boşver. Canın sağ olsun diyelim.
Marshall Fatih.
Ama mermiyle at ateş edemedik amına koyayım.
Bunlar B'ye gelmedi mi şimdi? Oğlum bu ne ya? Ananı sikeyim. Deşi yanlış attım.
Love var mı?
Çaktırmayın. Girdiler A'ya. Ya Asrın'ın stun'ı da neyse bitmiyor stun amına. Abi senin dalga gençlikten sayılıyor mu? Sayılabilir Barex var. Koysam oynar çocuğum niyetine hesabı. Ben orada burada durmayacaktım. İlerleseydim. Pik alıp öyle dash atıp buraya gelebilirdim geri. Reyna Pro.
A var.
Yeah, what you want?
Looks like A. Astra stars on A.
They are B.
Biri burada lan. Ananı sik. Bana yemeyin. Ananın amına koyayım var ya, iç, içime doğru böyle soğudum biliyor musunuz?
Ayağım kırıldı amına.
İçime böyle bir buz indi.
Should I smoke there right now?
One arcade. Nice.
That one?
Arcade, arcade. Two arcade. One more. Nice. No info loss. Tower, tower.
He's ah oh, shit, he's not he's not low.
Şey yap.
Ne diyorsun amına? Onu kapat.
Tamam tamam, sakin ol.
Öyle yapma yani. Kuşa vurma. Ya boş ver,
Aleykümselam Görkem.
Öyle bir comeback verdi ki kafayı yiyeceğim.
adam yayında olmasın. Şey
Buradan orbu
<laughs> I thought
Not even.
dıdılamaya çalış.
ask me.
No, no, no.
Abi yorganın altında osurunca kokmuyor.
<clears throat> I'm smoking there. I'm rotating. Sky.
I will stay on B.
Bu bizim mi lan?
Uh,
Bu ne oğlum? Neresine atıyorum ben bunu? Ben bunu neresine atıyorum?
Astra A main.
One A main. Ben neresine atıyorum bunu? Tamam, Wolf'u açar açmıyor.
Ah, uh, he's here. He's hey, he's a chamber, chamber, he's a. Dayı adam A'da.
A.
Sağında mı? Sağında aynen. Helal.
Nice.
Şimdi sövüyor. İkinizin burada ne işi var falan dayı.
<laughs>
Dayı yoğun. A lot B. Oğlum benim zoom'um niye kapanıyor?
operator here. I'm not picking.
I can't.
I, I, I can't pick. One is behind you guys.
Where?
Oğlum zoom'um kapanıyordu, gördünüz mü az önce?
Why ping? I, I'm holding tower, but uh, I can be
Gelemez arkaya.
Tamam.
Bir arka. Gördü bak bir şey beni zaten.
operator.
Jett low H P.
Yeah?
He's peeking, right now peeking.
One here.
Kolun geldi ha. Vuracak seni.
Oraya bakan yok mu ya?
Oh, he's here.
Nice, take operator guys.
Nice. Well played.
One more operator Sky. Take side side side.
Well played, Sky.
Nice. Bunu oğlum üç operatör buraya mı bakacağız?
Yeah, drop, man!
Dur dur ben buradan bakacağım.
I drop one bro.
Sen bana burayı salsana.
Reyna go drop.
Sen diğer tarafa bak.
But not me!
Dişe baksana sen dişe.
Dişe Reyna gitti.
Dayı ama biz neyse iyi.
<laughs>
<laughs> Dayı.
Uncheck.
Astra Astra pik aldırmıyor ya bize kardeşim.
On A.
Rotating.
Var orada. Dikkat et. Helal. Bir tane daha var.
Sky, don't tank.
On A.
Helal.
Her yere şey atıyor, çekme atıyor.
Do we know where is he?
Üstümden bak dayı.
Don't know.
Kafamın üstüne daya operatörü dayı omzuma.
Bak <laughs> bakıyorum.
<laughs> Bu dayı. Orada bekliyordur o ha. Ben sana söyleyeyim. Dur şu orbu dızılayım.
Is he there?
Orada bekliyordur bak, dikkat et.
Attım bak alarmı.
Hadi.
Bro, I scared.
Bu ne hep? Eriko ya bir koşsalar üstümüze.
I need someone on A.
El gitti amına. Ben bir ya- şunun yanına şu istetmeyi alayım şu şerifi. Ne diyorsunuz?
There you go, be careful.
I'm smoke, I'm smoke, I'm smoke.
Ee? Ee?
I'm flash.
I'm smoking there if you want.
Nereden atlamış bu? Oğlum hepiniz önüme geçtiniz lan.
One more, one more, one
Ananı sikim, kurşuna dizdiler.
He's right, right, right. He's tunnel, tunnel, tunnel. You got, you got wolf. You can use it.
more. <laughs> Oh no, no way. Okay, follow you, follow you, follow you on Manita.
Kim sikim ya? Nereye gitti lan o?
Spike sende hala geri döndü. Tam solunda Spike.
Gördüm.
Oh man.
Oy, o ne?
Oh man. That's my.
Something on here. Something on here.
Which A?
Official Strike. Mert'im hoş geldin.
That's well played. So, so, someone is here.
Another one, another one.
Someone is here.
Right or left? Right or left?
Left, right, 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 right.
I see right. Ya bandiş. Büyük el ya, kocaman el. Her şeye bastım ama.
I smoke Arena if you want.
Smoke.
Where, where? Okay, I don't.
Her şeye bastım ya.
Yeah, I think they're coming there.
Basmasam adam sağdan çıkıyor, vuracağım adamı.
I can dog.
Helal dayı.
Rahat ol yeğen.
Ya adamlar şuradan gelmiyorlar ki pik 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 pik. Çocuğu gibi tek tek geliyorlar.
Holy shit.
Ya işte.
Gördün mü?
Olabilir.
Bambu emeğin. Onu da vursam var ya.
Sky, come clutch, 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 clutch.
Ah. Öldü. Enti.
What the? Kanka yüz otuz dört ne oğlum?
Okay, I'm gonna play A.
Daha fazla vurdum.
I'm playing A.
N T dediğimiz he abi.
Yeah, go.
N T.
Şurada pussam ne yapabilirler ki? Kapıdan Reyna gelip beni vurur. Ne diyorsun?
Oh, they smoked.
Olabilir abi.
Uh, there is an star.
Have dish, have dish. Leton Prime'la abone olmuş. Hoş geldin Leton. Nice.
Nice. I can smoke. I can smoke there.
Come in dish, come in dish.
I can smoke there.
Top off, top off, ramp, ramp, ramp.
I smoke.
Öldük.
Allah razı olsun.
I'm not fighting.
Side.
I'm not fighting.
Door.
He took door. Yeah, Spike is A main.
Niye pis aldın?
Where, where, where is he? Do we know?
I ping, I ping, I ping.
Okay, okay, okay.
Sen buradasın oğlum. Neredesin?
He took Spike.
Take this way.
Probably going B.
Yeah, he's B, he's B, he's B, he's B.
Yeah.
Eee.
You have Op behind you.
Get that together, guys. Come together.
Kim bilir nereye gitti.
Wait, I have two stars. I'm gonna uh, şey arkayı çek şey yapacağım. Çekeceğim arkayı.
Tower'ı atsana.
Attım, çekiyorum. Lan yok, Q attım.
Tower'a smoke at.
Side.
Smoke attım.
Buraya dolanıyor. Site'da adam. Timing yemiş. Tower'a atsaydın lan smoke.
Nice one.
Beni benim çözdüğümü sandı biliyor musun?
Olabilir.
Güzel. Öyle öyle, yoksa koşmaz böyle pistol oğlum.
Aleykümselam Troç. Sen smoke tower'a atsaydın daha iyi olurdu buraya. Tam.
Sen tower'a mı atladın? Ben sadece ben sadece smoke duydum.
Aynen tower'a at dedim ya.
Madem oynamak istiyorsunuz.
One A main.
I think it's it's fast B, it's fast B I think.
Two A main.
Here. Tower.
One one is here, Sky.
One door.
Nice.
Fuck that. eighty, minus eighty.
Jett low. Jett low, Jett low.
İkisi de tower.
You have Spike, by the way.
Altı aldım Fatih abi.
Last low.
Heaven.
Half H P.
Ha burada Spike.
You
Gel gel gel.
Yeah, we have all.
have Spike, you have Spike B. Go B, go B.
Geliyorum.
G G G G G G.
No time.
Well played, well played. Elinize sağlık.
Uh, um,
Nasıl ama T P oldum? Zınk!
nice one.
Kartı çıkar.
Zınk.
Hop!
Helal lan dayı.
Onlar birer pil ve benim şarjım.
Kartı götümden çıkardım, adama takdim ettim abi. Buyurun kartınız.
Koz maça.
Do you guys have any ghost skin?
Yeah.
Uh, I'm gonna smoke uh, or where?
Abi kaç numara ayak?
Do are we playing B?
Aziz söylesin size,
Okay.
Uh, go B, go B, go B.
derin devlet yazsın. O biliyor kaç numara giydiğimi.
Careful here.
You put you put a star here.
Might be picking.
You
Yaz lan Aziz kaç numara
Yeah, yeah.
put a smoke here, and we go.
giydiğimi.
We wait chamber.
Then
The chamber
elli üç
you don't.
gets in for long, and we we
No one picking. Tower.
go chamber.
I'm blind.
Tower.
Bu ne oğlum? Bu nereye çekti bu?
Mermiler, mermiler nereye gidiyor ya?
City var. Bu nereye çekti? Bizim Asra mı çekti beni? Kesin bizim Asra çekti biliyor musun?
Go behind.
Saydı sen mi çektin Asra?
Neyse dayım oyun oynuyor. otuz dokuz numara. kırk dokuz ne otuz dokuz Aziz amına koyayım.
Hazır ve nazır. Işınlayıcı hazır.
Ojeli elli bir. Şimdi diyecekler otuz dokuz numara kırmızı ojeli
Woo!
Uh, you can you can wait your flash.
ayak diyecekler.
You can wait your flash.
Yeah, yeah, wait, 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 wait. Me amol.
Flash atacak adam.
Kafası hariç. Long.
<clears throat> Sağında.
Alırdı lan.
Fight'la lan oğlum, korkma. Korkarsa kaybeder.
Nice. Adamın da bir mermisi varmış.
Nice.
Salak bir mermiyle pikliyor.
Abi benim mermilerim uzaya gidiyor ya. Adamın resmini çizdim.
Bu el çok iyi oldu. A side'a kafa atacağım şimdi, izle.
You have no traps, yeah.
Bizim lavuk A'ya gidelim diye ısrar ediyor ama.
Tamam, A gidiyoruz.
Look.
B pardon.
Oğlum. They force.
I'm low, I'm low.
I need heal.
Take my
Low'um ben, low'um.
Sky, you have heal, Sky.
Gel heal alalım, gel Sky'den heal alalım.
We need heal.
Where are you? Where are you?
We coming.
Oh, close, close, close.
You're alone.
Chamber in A. Chamber in A. I'm coming you, Sky, wait me. Chamber in A. Jett no info. We can go B, I think. Come B, guys.
Uh, he was, he was A.
On me.
Yeah, with Marshall. Nice.
Holy shit right now.
Aha.
One robs.
Ne yapıyor oğlum bu sarhoş mu amına? C T var.
Two city.
Three, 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 three.
Kime? One tower, one tower. Üstünde dayı.
Tower what?
İki.
Tuzağımı buldular. Mükemmel.
O nasıl ölmedi lan?
Ya piç kurusu ya, ölmez.
Two low H P. İki kişinin canı bir.
One A main.
Aha.
Jett'in canı bir.
Aha aha aha.
Helal.
Jet A
İkisinin de
İkisi de bir, ikisi de bir.
main.
Nerede?
bir şu an canı. O önünde baktığın yerde ikisi de.
No, no, no one city.
Helal.
I mean.
Helal lan sana, helal.
Oh, Gwendoline!
On, one side.
Okay. I, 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 I'm, I'm gonna ult, I'm gonna ult.
Me too.
Go. Behind, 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 behind Astra. Nice. Yine hain pusuya.
Job.
Atma, atma. Atma, atma.
Kullanmayı bilmiyorum bunu.
I don't understand, man.
<laughs>
<laughs>
Deseler tam vuracağız da.
I will dog, watch.
Okay.
One City.
He, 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 no.
T.
Chamber City Operator.
Wait, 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 wait. I'm gonna smoke there.
Here.
One more City. Chamber hep elleri alıyor. Ne diyorsun?
Chamber diyor.
Yap oğlum reload'unu.
Çok kolay, çok.
Al bu eli bitsin şu shit oyun.
Gözden uzak.
Aleykümselam Berkmund. Çok bekledi. Aha.
If you win that, yeah.
Lazım olur. Çekilin yolumdan.
Tap it.
Please don't come from here.
Onu burada hiç beklemez ha.
No, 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 no way.
Allah.
Easy, easy.
Çık vur lan.
Ama o hareket işte.
Not easy.
Nice. Helal kardeşim,
Iy.
No, no way.
eline sağlık.
Bir bıçak değdiremedi lan. Beş bıçakta.
Oh.
Nice one, mate.
Beşten birini saplasa ölecek adam.
Thanks for game.
Aleykümselam Arap
Beşinden
Yeah, thank you, thank you.
Bayk.
bak beş tane.
Harbiden beş bıçağınla birini atarsın amına koyayım değil mi?
Beş tane bıçak bak. Beş tane bıçak var elinde. Arkadaşlar hesap yapın.
Kaka bıçağı oldu.
Beş tane bıçağın var. Her biri elli vuruyor bak. Her biri. Beşini atıyorsun, bir tane bile vuramıyorsun. yirmi altı canlı adama.
Elinize sağlık beyler.
Çık oyundan.
Eyvallah, senin eline sağlık kardeşim.
Eyvallah. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar, görüşürüz.
<clears throat> Çık.